Bugün chat biraz önce dondu amına koyayım ya. Alexa ha hadi bakalım. Vallahi abone modunu almayak bak boşuna sonra abi abone modunu aldım falan diyoruz bak. Hadi.
Aldık başımıza belayı, bir bu eksikti. Minibüs minibüs yediniz kendinizi. Bu niye rolleniyor? Arabayı ben süreceğim.
Muavin.
Bence sen muavin değilsin, muamelecisin. Diyarbakır misali.
Amele yapma kardeş.
Oğlum minibüs var kapımızda.
Lan ne olmuş oğlum? Lan buraya. L G B T özel forması mı geldi?
Rasim hoş geldin canım.
Tabii bütün Juventus L G B T mi diyor?
Ee, dedim ne olacak?
Tamam.
Ben bizim amımıza koyayım. Kimse işin ciddiyetinin farkında değil mi? Binlerce can, can taşı.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Artık Mertcan'ın videolarında dejavu yaşamaya başladım. Burası e, Reçkollerin evine gitmeden önceki yer değil mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Yok, bura değil orası.
Bura değil mi amına koyayım? Aynı yer.
Broselerin önü kanka o.
Emirhan hoş geldin canım.
Ekim sitesi var ya.
Zenci Sevdası hoş geldin abi. Adam abi adı o yani. Adamın adı o. Okumam lazım ya.
Taşıyacağız. Düş yere işte, Putin misin orospu? Her tuttuğunu atıyor, insan içine çıkaramıyor.
Daha önce minibüs kullandın mı?
Kim kullanmıştır kanka? Minibüsçüler dışında minibüs kullanıyorum diyenlere itibar etmeyin. Başımıza bela almadan bugünü bitirelim beyler, hadi!
Bravo!
Hamza ekipten atılmış beyler bu arada.
Herkese merhaba, ben Eşref abi. Bugün minibüs şoförü oluyorum lan!
İbonivon hoş geldin dostum. Eray Can Özkenar abonesisin artık. Hoş geldin.
Tesbihim nerede? Hop bulursam hepsini alırım anladın mı? Daha önce birçok mesleği deneyimlemiştik, siz de çok sevdiniz.
Annen çok sevinecek.
Efendim?
Abim dur vallahi zınklatırsın aşağı düş. Ben de dedim ki her çocuğun hayali olan, en azından benim hayalimdi. Belki de şu sorunlu bir çocukluğum var.
Benim sorunlu çocuk olduğumu düşünüyorlar. Olduğum kişi yüzünden.
Minibüs şoförlüğünü bugün deneyeyim, hep beraber bir bakalım nasıl olur.
Olabilir.
Ekip çok istedi aslında. Minibüs, minibüs. Gömlekle ayakkabının uyumunu bir kesiyor mu? Kesiyor mu bir? Kesiyor mu iki? Bu formayı sen demin orijinal dedin de.
Allah orijinal. Ya siktir.
Bu mu gerçekten?
Beş paraya yapıyorlar.
O yeleği yirmi altı milyona dikiyorlar.
Ronaldo'ya göster bilmez bu formayı. Stok, Stok, Miroslav Stoch forması. Oo bir.
Get out the way, get out the way.
Tufan özellikle istedi. Niye istedim bu videoyu?
Ya birader çok konuşma, yapıştır yallah şoför yallah.
Lafı uzatmadan minibüsümüze geçelim çünkü durağa geçip artık sefere... Sefer ne demek? Neye çıkıyorduk abi? Servis.
Servise çıkıyoruz.
Servise çıkıyor. Servis denmez abi, daha havalı bir isim bulmak lazım. İcraatimize çıkıyoruz minibüste, halkı taşıyacağız. Bir lira bile para almayacağız. Minibüsümüze binen bir pişman, binmeyen iki bin pişman. Kartal Tuzla arasında peşkeş çekiyor. <laughs> Minibüsle ilgili hiçbir bilgim yok. Daha önce kullandım ama öyle mavi değildi, minibüs değil. Bunun sivilini kullandım. Bak bu piç kesin sivil. Her video söylüyorum, çıkacak bunun kokusu.
Ben İsrail ajanıyım arkadaşlar.
O deme öyle şeyler.
Yaptı.
Bilerek düştü. O şeyi yüzünden ya. Bu maçı kazanırsa kaybeder.
Hani babasıyım ya. Hemen size tanıtalım aracımızı bak. Buzla yayla her yerden geçiyoruz. Geçmediğimiz tek yer
Sırat Köprüsü.
Hatırladın mı?
Oraya yakından geçiyoruz ama beş
Tuzla denince benim aklıma Sercan artı Sercan'ı AirPods'la dolandıran adam geliyor. Kör, kör abi değil, Şaşı abi.
Şaşı. Şaşı.
dakika yürürüz.
İlla geçeriz. Yakından uzak. Kocaman bir aracımız daha.
Amına kodum sala AirPods'un yanında sırf parfüm alacak diye dolandırıldı gerizekalı ya.
Önce minibüs gördünüz mü? Yok.
Onlara yazar mısın?
Ben ilk kez görüyorum. Sübhanallah. Ön tarafımızda minibüs.
Öyle.
Bir dakika.
Ne oldu lan?
Abi bu ablanın videosu lazım bana. Nerede o video? O, o video bulur musunuz kanka? Yorumlara atar mısınız ya?
Kanka neyini anlatayım ben? İçine bakalım hep beraber. Bu arada hem para almayacağız hem de müşterilerimize en iyi yolculuğu vaat ediyor. Bir sürü nevale aldık. Kolonyasından meyve suyuna
dokuz yüz beş yirmi dokuz sıfır elli iki. İkinci ayın kutlamış. Sen büyük ihtimal FETÖ'cüsün ya. Hoş geldin dostum da.
kekine kadar müşterilerimize burada dağıtacağız. Çok keyifli hep beraber aile gibi bir yolculuk yaşayacağız. Bir hayalimi daha gerçekleştirdim. Minibüste oturdum. Normalde
Anne, Allah nerede?
Yavrum, internet nerede?
İnternet mi? Şey, bilgisayarda var.
Hani nerede? Göstersene.
Ama gözükmüyor ki.
Hı. İşte bazı şeylerin var olduğunu biliriz. Ama gözümüzle görüp elimizle şurada diye gösteremeyiz. Mesela havayı düşün. Hani nerede? Gözümüzle
Hani nerede? Chat.
görebiliyor muyuz? Hayır. Ama havanın var olduğunu içimize çektiğimiz nefesten biliyoruz, öyle değil mi?
Allah'ı nasıl biliyoruz peki?
Allah'ı da yarattığı şeylerden görüp var olduğunu anlıyoruz.
<laughs> Alaycı bakış.
Mesela ben sana bakıyorum ve diyorum ki Allah böyle güzel bir çocuk yarattığına göre kim bilir kendisi nasıl güzeldir.
Ebo'nun kadın hali.
Evet.
Hep ayakta kalıyorum arkadaşlar.
İnternet nerede?
Normalde dediğim iki bin on üç yılında bindim en son. İşi de çok sıcak, hemen durağımıza doğru geçip başlayalım. Daha tanıtacak neyimiz var? Oğlum yirmi beş kuruş mu vardı bu ülkede? on beş buçuk lira indi bindi, öğrenci de on lira.
Oğlum ne olmuş bu minibüs fiyatları ya? on lira. Anladın mı?
Bugün bedava abi, paranız cebiniz, şunu istemiyoruz sizden.
on beş buçuk yerine on beş alıyorlar ya. Allah razı olsun.
Hadi bakalım çıkıyoruz. Çok biliyormuş gibi bir anda geçtim o be. S P'mizi de astık vitesi. Bununla mı kapanıyor kapı? Sanki çok tuş var. O kapıyı ben kapadım az önce.
Harikasın kardeşim ya.
Yolumuza çıktık. Alkış mürettebat!
Bravo!
Konsept olsun diye şu yeleği giydim. İçine bak, yün. Bu havada yün yelek giyiyorum sırf sizin için. Bir like.
Götünü alayım bir lira.
Beğenmezseniz de dislike atın, bana küfürler savun.
Kanka!
Arkadan vermeyen var.
Abi o ne, Hacivat Karagöz esprisi yap bir daha. Yo amına diyelim bu ya.
Abi Allah mı şunları, Allah'ını seversen.
Kanka bu taksi mi ama?
Noxlo hoş geldin canım, eyvallah.
Açalım kapıyı, binen olursa binsin. Belki biri binmek ister. Kimse binmedi. Kapıdan uzaklar. Biz yemliyoruz böyle.
Stres babacığım, stres.
Senin o ananın. Dediğim gibi durağa gideceğiz, oradan hattımıza çıkacağız. Bakmayın böyle başıboş köpek gibi gezdiğimi, birazdan işimizin başında olacağım.
Anneciğim merak etme, işimde ve gücümde.
Yok yok. Düzgün çekti amına. Oğlum düzgün sür lan.
Şikayet edeceğim seni Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu ne alaka? İstersen yavaş geçiyoruz. Ben alıştım küçük arabalara. Umarım böyle müşterimiz varken yapmayın.
Lan oğlum Ekrem İmamoğlu bunu görürse dava açacak. <laughs> Bu ne ya?
Durakta vaktimiz olmadığından dolayı yolcumuzu alıp direkt devam edeceğiz. Kaptanımız burada.
Eyvah! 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 Kaptanın kendine ayrı yok ki, ben kırk kişiyi nasıl taşıyayım?
Ara ara kaptana yol bilgisi vereceğim.
Dediğim gibi hani bilmediğim bir meslek, hem de hattımızı hattımızı bilmiyoruz. Ben Turkcell kullanıyorum ama bu farklı bir dalga.
Şurada iki dakika bekle, direğin yanında bekle. Ben yolcuyu alıp geliyorum.
Yolcuyu alıp geliyorum derken Lucifer, Lucifer gibi mi geldi?
Sen şu kokunun olduğunu biliyor musun?
Ne bu? Oğlum elini t***ana mı sürdün ya?
Hayır Be, şunların kokusu oğlum ya.
Sen o kadarı niye kokluyorsun? Sapık la bu, bu ne yaptın lan minibüs? Kartal Tuzla. Şuradan şura. Verdim coşkuyu her şarkıda.
Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz.
Hoş geldiniz. Bugün, bugün ücretsiz. O gün bugün. Herkes bindi mi? Kapılardan uzak. O kapıdan biri düşmesin, başka bir şey istemiyorum. İkramlara başlayalım.
İkram, ikram, ikram.
Abi şunlar var ya bak, yemin ederim.
Bunlar niye kavga ediyor? on dakika duramazdım bu minibüste. Bedava bile oldu.
Abi bu niye geldi?
Niye burada bu?
Alın bunu abi dışarı, at bunu kaptan.
Arkadaşlar yolcularımız için.
İleride huzur evinde atalım şu arkadaşı.
Abi yavaş. Eyvallah paşam benim.
La. Bunu da ben yapayım. Bunu da ben. Bunları ben niye çırak aldım?
Oğlum gerçek yolcu var mı arabada, anlamadım amına koyayım.
Var kanka, var. Var.
Ki yanıma.
Oğlum bu niye bağırıyor bunun anasını? Arkada şu an bambaşka bir muhabbet var. Oğlum araba sekiz yüz seksen iki binde. Ay'a gidip gelmiş araba. Aydır'ın yaylaları.
Kaptan şöyle Müslüm Baba falan koy da neşemizi bulalım.
Canlı söylüyorum, duymuyor musun sen? Aydır'ın yaylaları. Trabzon.
Kadın el yaptı aslında.
Oğlum o dur mu dedi ben? ben...
Oğlum el yaptı, niye durmuyor?
Abi her el yapana durmam gerekiyor mu? Bizim yok mu bir durağım? Yol istiyor sandım, baka baka geçtim yüzü. Kapıları açalım.
Alalım, devam edelim. Tuzla bu araba, tuzla bu araba.
Tamam mı? Çekil kapıdan. Furkan çok konuşuyor, geriliyorum. Kapıyı açık bıraktık, o yüzden girdim sivrisinek.
O ananı bir sikerim seni.
Kanka bunlar içeride ortam kurdu, muhabbet sohbet. Kek dağıtalım.
Reisler de sever, hem nasıl sever.
Kimse Tuzla'ya gitmiyor mu ya?
Tuzla, tuzla.
Kafan sıkışık.
Oğlum ne yapıyorsun?
Tam da trafik saatini bulduk ha.
Evet, hoş geldin canım, abone olmuş, teşekkür ederim.
Çok
Utandım amına. Siz niye utandınız amına koyayım? Manyak mısınız lan chat? Siz de var ya utanmaya yer arıyorsunuz ha.
Öndekiler çok ani refleks gösteriyor.
Benlik bir şey değil yani.
İyi akşamlar.
Tuzla Yayla Belediye bu araba.
Kendileri kaybeder. İlk yolcularımızı bıraktık, işte bir sıkıntıları yoktu. Kolları bacakları yerinde. Bu zaten bizim için bir şey. Ölüm Allah'ın emri turizm olarak. Yolcumuz var. Hoş geldiniz. Tamamız değil mi?
Furkan abi kalk.
Oğlum niye öyle söylüyorsun?
Almıyoruz. Almıyoruz.
Almıyoruz. Hayır, mekçi gibi davranmana gerek yok ki. Bugün ücretsiz.
Alkış.
Alkış.
Merhabalar.
Bugün özel ücretsiz. Buyur abi.
Kafa açık gidiyoruz. Niye kimse uyanmıyor? Yeni yolcularımız geliyor. Bugün ücretsiz.
Devam et. Devam et.
Ücretsiz.
Kaptan öyle işte.
Çok güzel bir şey olmuş. Şaka yapıyorsunuz. Bu ne ya?
Bu gülüşük için her şey.
Ayrılık çıktı.
Virajlarda böyle devrilecekmiş gibi. Hoş geldiniz. Bugün ücretsiz.
Allah Allah. Kaptan sağ yap. Sağ yap. Kaptan, kaptan sağ yap.
Çok özür diliyorum. Benim hatam hemen halledildi. Dönüp geliyorum. Oğlum gülmeyin, yol kaçırdık oğlum.
Buradan da yolcu topluyoruz, öyle düşün.
O zaman gezeyim İstanbul'u gez. Baksana yolcumuz tarif ediyor. Ara. Oğlum ter döktüm lan.
Yattır baba.
Oğlum yan yapacağız gibi geliyor ama hadi hayır.
Arkada herkes seni konuşuyor. Niye bedava yaptın diye.
Vallahi ben yaptım.
Köşede inecek var ara.
Memnunsan. Teşekkür ediyorum.
Kasise dikkat.
Allah'ım ne olursa salim gidelim. Basın açıklamamızı yap.
Kasisle alakalı.
Peki kasisten dolayı zıplıyorum.
Benlik bir şey değil yani.
Müsait bir yer hemen duruyoruz. Buradan pazara yollayalım.
Pazarbaşı. Pazar.
Alkış inenler için.
Gelen var ara.
Kale kapı mı?
Neresi kale kapı?
Oradan da geçeceğiz. Amcamız alkış. İniyor. Bugün ücret yok. Bugün ücretsiz.
Biz de, biz de.
Bugün ücretsiz.
Allah razı olsun.
Ne demek abi cümlemize.
Eray abi sen de bunu yapar mısın? Doğru sen süremiyordun. Ha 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 ha. Sen ne komiksin ya salak herif seni. Pezevenge bak ya.
Arkada kavga çıktı.
Görüşürüz kardeşim, alkış.
Öyle bindiriyorsun ki adam arabanın üstüne basıp inecek.
Tamam da oğlum sıfıra sıfır girme uyum var. Yayla dört yolu var mı? Devam gidiyoruz.
Hoş geldin amca. Hoş geldin.
Ücret yok. Aga beleş aynen.
Aynen.
Mafya. Sağdan gitse olmaz. Sen ev o tarafta mı? He. Gir abi.
Yok oraya gitmedik zaten. Yolcuyu dolaştırıyoruz taksici gibi.
O zaman dayak yeme kıvamına gelirse o zaman düzeltirsin yok.
Abim lafı çaktı. Ya kardeşim saçını bir düzelt.
Belki üstümüzden bir kuş.
Hemen buyurun efendim, alkış. Sadece şu alkış için yapılır bu iş. Bugün ücretsiz.
Yavaş yavaş.
Çok özür diliyorum. Bir anda inmem lazım deyince insanlar tedirgin oluyor. elli metre önceden söyleyebilir. Kardeş sen muavin değil misin ya?
Kardeşim. Müneccim miyim? Kim nerede inecek? Nereden bileyim?
Tamam sor, sen nerede ineceksin sor.
Değerli yolcularımız, kaptanımızın mürettebatının güzergahına acemisi. İneceğimiz yerleri önceden belirtirsek.
Debriyaja bas çek bas çek bileklerim ağrıyor.
Bileklerime kadar acıyor.
Yok bizden Allah Koy cebine.
Abim. Ama almıyor. Nereden?
Soldan. Kaptana baksana yolcuya sor.
İyi bağırtmaya başladın ha.
E ne yapacaksın canım? Ha, kurban olurum senin anana avradına. Tamam. Şoförle iletişim kurma. Çok fazla konuşamıyorum sizinle, aşırı gerginim çünkü odak olmam gerekiyor. Bu kadar insanın canını yaşıyor.
Sağda inen var ara.
Mesela. Tek yolcumuz mu kaldı?
Evet.
Ben Tanrı'nın yalnız adamıyım.
Yok yok. <laughs> Sen niye iniyorsun abi?
Dayı çıkınca sağda indir amcayı.
Son yolcumuz. Bravo. Gaz vereyim mi? Durağımıza şöyle girdik. Normal araba kullanır gibi ama çok uzun ve büyük. Aynı zamanda bu kadar insan rahat etmesi gerekiyor. Hani çukura girdiğinizde canı sıkkın birisi size sinir olabilir. Yolu kaçırdık mesela, yolcularımız da çok anlayışlıydı, şanslıydı. Hiç kimse laf etmedi. Hatta bana tarif ettiler.
Sen de hakkını verdin, tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten mükemmeldi.
Şimdi durağımıza gideceğiz. Çayımızı yudumlayacağız hadi.
Orada aynaya vurduğunda ben...
Aynaya vurduğumu sadece sen gördün. Neden yolculara belirttin bunu?
Tam da vurdu nasıl?
Oğlum güzel video olmuş. Keşke biraz daha devam etseydi ya.
Veriyorsun milletin.
Tamam söyle, polisi de çağır. Konuş çağır. Minibüsçüler de sever demedim mi ben sana? Amına. Sevmeyi biz beceremedik.
Çok güzel manzaralı yer var.
Yok yok. Ne yapacağız abi orada? Bizim niye manzaraya götürmeye çalışıyorum minibüs? <laughs> Şarap alalım bir tane.
Aslında derdim o da bakma işte.
<laughs> Sonra geçelim arka koltuğa. Bugün de minibüsçülüğü denemek istedik. Benim için çok güzel bir deneyim oldu. Birkaç kez böyle kazadır,
Elbasan hoş geldin canım. Teşekkür ederim.
Oldu. İstanbul minibüs sonuçta. Ciddi bir iş. Hani içeride kaç yolcu binmişti? İnçik. iki yüz elli beş yolcu binmemiş. Tam o mi bu? Beyler.
Ben minibüse bindiğim zaman full çekiyor. Minibüsçüler yine de diyor ki arkada boş yer var diyor.
Her neyse <clears throat> ekmeği biliyor musun?
Biz de öyle gördük. dört yüz beş yüz kişi falan almışızdır yani.
Sen şey mi, yeteneksizsinizdeki o stand-up? kırk elli kişi bindi bugün aracıma. O insanların hayatı bendeydi. kırk kişinin evine ateşle düşebilirdi. Çok gerildiğim bir meslek oldu o yüzden. Bir videonun sonuna geldik. Umarım siz de bizler gibi eğlenmiş ve gülmüşsünüzdür. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmişseniz dislike atmayı ve daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye amigos.
Güzel ama kısa. Sikmeyeyim bence.
Çakmak yok mu? Amını s**k saçın düzel kanka.
Samimi söylüyorum, vazgeç.
Öyle var mı?
İyi. Yok.
Yaralı var mı?
Yok. O zaman iyi. O zaman iyi.
Kökün yarısı düştü zaten.
Ağzında yemek tutamıyor.
Antrikot şaraba sigarada kafama daha fazla para ve de yeni bir